İlk soru Şanlıurfa Milletvekili Mahmut Tanal'a ait. Sayın Tanal, buyurun.
Teşekkür ederim değerli başkanım. Sizin vasıtanızla Sayın Milli Eğitim Bakan Yardımcısına şu sorularımı yöneltmek istiyorum. bir. Şanlıurfa'da toplam olması gereken öğretmen sayısı ne kadardır? Şu anda kaç öğretmen var? Bunlardan kadrolu, sözleşmeli, ücretli öğretmen sayısı nedir? Kaç öğretmen Şanlıurfa'da eksiktir? Soru iki. Şu anda Şanlıurfa'da ikili eğitim gören okul sayısı ne kadardır? Soru üç. Şanlıurfa'da mevsimlik tarım işçisinin öğrenci çocukları okulda olması gerekirken şu anda tarlada çalışan kaç tane öğrenci vardır? Soru dört. Şanlıurfa'da il merkez ve ilçelerde en fazla hangi ilçede öğretmen eksiktir? Ee, soru beş. Şanlıurfa'da öğle yemeği verilmeyen okul sayısı ne kadardır? Soru altı. Şanlıurfa'nın kırsal kesimlerinde kadrolu öğretmen sayısı ne kadardır? Öğretmeni olmayan okul sayısı ne kadardır? Şanlıurfa'da okullarda toplam kaç
Adana Milletvekili.